Her yağmur başta burası basıyor biliyorsun. Yani şey hemen şey çıkarmayın ya.
Yağmur ben mi yağdırdım abi?
Yok ben yağdırdım. Ben mi bir kere gitsin dedim yani. Şimdi konuşuyorsunuz ya.
Ahmet Bey masrafı kim karşılayacak kim?
Benim bastı bize de bastı. Ne yapalım?
Kim karşılayacak masrafları?
Hayır ne yapalım şimdi?
Onu yapsınlar.
Kotu düşük buranın komple buranın anlamı kotu düşük.
Kotu düşükse ona çözüm bulsunlar.
Kurtarmıyor. Buradan kanal yaptılar, oradan yaptılar, yerinde.
Abi savunmayın, savunmayın, savunmayın.
Bak.
Gelsinler masrafımı karşılasınlar o zaman.
Savunmuyorum. Yapılabilecek her şeyi ben
Dört kere bastı evimi, bir kuruş para alamadım. Bir, bir gün gelip de halin nedir diye sormadılar bana.
Bir kere bir sel bastı. Buraları yapmadılar. O kadar belediyeye gittik, her yere gittik, müracaat ettik. Yine yaptılar, güya yaptılar. Allah her tarafı yine su bastı. Şu haline bak dükkanın. Daha o yeni aldım o makineyi bak. Ben şimdi yandım ya, ben bittim. Evim kira, dükkanım kira. Ne olacak bu halimiz bizim? Yani bu iş mi ya?
yani bu yağmur yağmış. Benim de evimde bastı. Ne yapayım ben şimdi?
Şikayet.
Şimdi yirmi dakika ya, yirmi dakika sürmedi. altmış santim su. Al benim yazıhanemdeki elektrik bilgisayarların içerisi bir görün abi. Biz mahvolduk ya.
Oldu işte her sene bu, bu, bu şeyi rezilliği çekiyoruz. Her sene çekiyoruz yani. Hiç yapıyorlar yapıyorlar yaptık diyorlar. Bak yine görüyorsun işte halimizi görüyorsun. Çok söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bütün makineler yanık işte bak. Bu, bu şey değil, öteki yanık. Bunu kurtardım zorla bak. Su kaldırdı bunu da buraya.
Çok hasar var mı? Çok zarar var mı?
Var var var. Var, daha giremiyoruz. Yani şeyler, şu makine bir kere komple atacağız onu. O gitti o.
Ne istiyorsun abi? Yetkililerden ne diyor?
Ya ne isteyeyim yani yetkililerden ilk önce çözüm bulsunlar. Bak işte ya bak logarlar taştı. Logarlar çekmiyor. Logarlar çekmiyor. Bütün Evka'nın şeyin suyu burada.
Belediye ne bakıyor? İşine bakıyor ya. Ha, şunun içine bak abi, bak, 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 bak. Görüyor musun? Daha yirmi otuz santim aşağıda burası.
Açılmıyor değil mi bu?
Dolap alt, dolap oraya yapmış yerinden dolabı da yana açılmıyor. Her yağmur yağdı böyle burası böyle, ondan böyle felaket böyle. Yazık günah bir sürü mantar böyle. Ha?